Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, yurt içinden ve yurt dışından beni izleyerek, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin istekleri doğrultusunda özel bakıma başladım arkadaşlar. Telefon numaramı vereceğim şimdi. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ee, bu aralar biraz yoğunluğumuz var ama asistanım tek tek size geri dönüş yapacaktır sevgili arkadaşlar. Ee, sevgili dostlarım, ee, mesajlardan, Instagram'lardan bana yazıyorsunuz nasıl ulaşabilirim diye. Bu verdiğim numarayı kaydedin. Leyla Cilek olsun, tarot olsun, fal olsun. Oradan e, WhatsApp'a girip oradan yazabilirsiniz. O zaman size mutlaka dönüş sağlanacaktır. Evet arkadaşlar, telefon numarası sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Videomun altında açıklama kısmında da bu telefon numaralarını bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlar, ilk açtığımda böyle bir patlama oldu burada. Üzerinizde göz var diyebilirim arkadaşlar. Nazar var diyebilirim. Yani bize bunu söyler kahve fincanımız. Şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Evet sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bir şekilde bir yol gözlüyorsun, bir haber gözlüyorsun, bir hayal kırıklığı, bir umut kırıklığı yaşamışsın ama merak etme, sanki böyle o haberi alamadığın için yani ya da o gözlediğin yoldaki kişi gelmediği için böyle bir hayal kırıklığına uğramış olabilirsin ama merak etme, bunun önü yolu açık. Çok yakın zamanda o beklediğin kişi de gelebilir, o istediğin mesajı da alabilirsin ama böyle e, bayağı bir seni etkilemiş. Yani yolun böyle e, pütürlü pütürlü gidiyor ama merak etme, ucu açık. Bu beklediğin haber gelecek, iş haberi olabilir, sevdiğinden haber olabilir, uzak yerden beklediğin evladındır, eşindir. Yani e, ailenden birisidir. Yani o gelemiyor diye ya da o haber sana gelmiyor, bir mesaj gelmiyor, ondan bir haber alamıyorum diye üzülüyorsan bunun önü yol açık, çok yakında mesajında haberinde gelecek sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada e, aile büyüklerinden biriyle geçtiğimiz e, nasıl söyleyeyim altı ay, bir yıl, belki üç yıl önce e, akrabalar arasında sanki böyle bir anlaşmazlık olmuş. Bir e, evle ilgili diyebilirim ya da bir hmm, arsa evle, yani ev daha çok e, şey geliyor, çatı var burada, karşı karşıya gelmişsiniz. Ama e, sanki sizin hak ettiğiniz bir şey ya da annenizin babanızın hak ettiği bir şeyi vermek istemeyen, üstüne konmak isteyen birisi var diyebilirim. Ama Öyle bir hareket yapmış ki gerçekten e, mazlumun ahını almış. Onunla ilgili bir haber alacaksınız sevgili dostlarım. Yani onun da bir haksızlığa uğradığının haberi alacağı haberini alacaksınız. Belki de oh diyeceksiniz, bilemiyorum ama e, yalnız siz e, bu aileden gelen alamadığınız, hak ettiğiniz şeyi de sökü sökü alıyorsunuz. Artık mahkeme yoluyla mı ya da bu da haksızlığa uğradığı için aklı başına mı geldi bilmiyorum ama bununla ilgili bir haber duyacaksınız. Öyle bir hakkınızı alacaksınız. Yani anneden babadan kalan bir hakkınızı alacaksınız sevgili dostlarım. Sanki böyle kardeşler arasında birisi konmuş gibi ama bu hakkınızı alıyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, burada e, seni gerçekten çok mutlu edecek, gününü çok güzelleştirecek bir olay yaşayacaksın. Yani böyle üstünde kelebekler var. Yani tam burada duruyorsun, bak üstünde kelebekler var. Çok mutlu bir haber alacaksın. E, yani e, günün güzel geçecek, günün mutlu geçecek sevgili arkadaşım. Yani e, sana umut ışığı olacak bu haber. Yani alacağım bu güzel haber gerçekten hem bereketli hem güzel, hem senin ruhuna iyi gelecek. E, hem o günkü yani dünyanı, bundan sonraki dünyanı güzelleştirecek güzel bir haber alacaksın. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da bir şeyleri böyle uzun süredir toparlamaya çalışan birisi var. Yani sen toparladıkça dağılıyor, sen toparladıkça dağılıyor. Yani bu çocuklarınla ilgili olabilir, ailenle ya da evliliğinle ilgili olabilir. Yani o kadar fedakarlık yapıyorsun, o kadar toparlamaya çalışıyorsun ki ama sen tam toparlıyorsun, tamam diyorsun ya bu sefer tamam, bu sefer e, her şey yolunda gidecek derken hop arkadan bir şey çıkabiliyor. Yani bunun artık bir ne bileyim bıkkınlığını yaşayabilirsin ama merak etme, yine bir toparlamaya gireceksin. Ama ben daha çok bunu hani çocuklarla ilgili gibi görüyorum sevgili arkadaşım. Yani böyle e, yani çocuğunla ilgili bir toparlama gibi görüyorum. Aile içinde bir şeyler yani böyle ters gidiyor gibi, sanki onu toparlayacaksın. Yani ona üzülüyorsun, bir evlada çok üzülüyorsun herhalde. Daha çok aile içinde hani anne ve çocuklar gibi görüyorum bunu sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da sorumluluklarından kaçan, her şeyi görmezden gelen, böyle gülüp geçen, hiçbir maddi manevi sorumluluğu üstüne almayan birisi var. Böyle tam yolun kenarında duruyor, oh oturmuş da bir yere böyle. Bütün yük sizin üstünüzde gibi ama bu yaptığı hiçbir şeyi de kabul etmiyor. Yani siz belki onu anlatıyorsunuz bir şeyleri ama bu hiçbir sorumluluğu da kabul etmeyen bir insan. Yani ben ne yaptım ki? Sen dedin de ben ne yapmadım ki gibi gibi yani, ama sorumluluklardan kaçmak en iyi bildiği şey bunun. Yani böyle hafif böyle e, olaydan kurtulmak için yalan da söyleyen birisi diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, e, burada çok yoğun, yorucu bir iş temposunda olan biri var ama ulaşmak istediği bir hedefi de var. Öyle bir çalışıyor, öyle bir uğraşacak ki, yani bu uğraşıyordu ama uğraşacak da. Öyle bir hedef koymuş kendine. Çok yoruluyor, çok yoğun çalışıyor. Belki E, evine geliyor, bir yemeğini yiyor, yatıyor, uyuyor. Böyle bir insan ama öyle bir hedef koymuş ki ben işte bir sene sonra, üç sene sonra bu borcumu ödeyeceğim ya da ben kendi işimi açacağım ya da ben işte olduğum yerde yükseleceğim. Yani bütün e, böyle planlarını, her şeyini maddiyat üzerine toparlamaya kurmuş birisi ama gerçekten yoğun ve yorucu çalışmadan da yorulmuş ama hala da azimle devam ediyor. Helal olsun. Yani e, vazgeçmiyor. İstediğine, hedefine ulaşana kadar da vazgeçmeyi düşünmüyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada böyle dipte bir fil var arkadaşlar. Ama bu filin boynunda böyle bir ip var ve bu ip sizin elinizde. Yani sen büyük bir şans yakalayacaksın ama bu şansı da kaybetmeyeceksin. Daha önceki şanslarımı kaybettim. Ben bunu öyle bir yapış, yapışacağım ki yani ben bu şansımı kaybetmek istemiyorum diyorsun. Yani artık bu senin şansın ilişki olabilir, işle ilgili olabilir. Yani küçük bir işin vardır, büyütmek istersin. Tepeye çıkmak istersin. Yeni başlayan bir ilişkin vardır. Ya ben daha öncekileri yürütemedim ama artık evim yuvam olsun, evlenmek istiyorum. Yani artık agresif olmayacağım, artık şöyle olmayacağım, böyle olmayacağım. Yani o şansı kaybetmeyeceksin. Bu yakaladığın şansı kaybetmek istemiyorsun. Yani film böyle ipi senin eline, şans senin elinde. Bu seferki şansımı kaybetmeyeceğim diyorsun. Sevgili dostlarım, burada elinden bir toplu para çıkacak. Bir ödemen var. Bir toplu para ödemen var arkadaşlar. Yani artık bir borcumu toparlayacaksın bilmiyorum ama bir yere bir toplu ödeme, elinden toplu bir para çıkacak sevgili dostlarım. İnşallah borç harç ödeme ile ilgilidir arkadaşlar. İnşallah bir borcunuzu kapatırsınız. Evet sevgili dostlarım, burada da hmm, imkansız olan bir şey için çok çabalıyorsun bak. Yani bu inat etmişsin ama bu imkansız yani. Bu artık e, ilişkilerde bir imkansızlık gibi görüyorum ben bunu. Yani birisine kafayı çok kötü takmışsın. Ama e, yani e, sana verdiği vaatlere de inanmışsın. Ama yani bununla evlenmen imkansız. Ben bunu söyleyeyim. Yani ya sen evlisin ya karşındaki insan evli. Yani burada bir yüzük var ve önünde imkansızlıklar var. Yani e, eğer ki sana da e, geleceğim edeceğim diyorsa da eğer evliyse yalan söylüyor. Sen de zaten bir sorumluluğun var. Eğer böyle bir şeyin içindeysen sen de zaten imkansızın içindesin. Yani e, tamam belki görüşüyorsun, belki ediyorsun ama bununla böyle bir yuva, bir hayal, ev hayali gibi bir şey e, kurma derim. Çünkü çok imkansız bir şey var. Kenarda alyans gördüğüm için birinizden biri evlisiniz. Bunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle e, bir timsah var ama timsah ağzını açmış. Timsahın önünde de bir at duruyor arkadaşlar. Yani senin e, bir kısmetini elinden almaya çalışan biri var. Bak e, işin olabilir. Yani Yani genelde bu kısmetler ya da yeni tanıştığın biri olabilir. Öyle hain bir arkadaşın vardır ki senin işini bozar. Yani bir timsah var senin çevrende, bir de kısmetin var. Ama bu işle ilgili ise yine yani böyle çevrendeki insanlara dikkat et derim. Yani senin kısmetini elinden almaya çalışan biri var. Yani timsah budur arkadaşlar ve at da senin kısmetindir. Kısmetini elinden almaya çalışan biri var. İşine, gücüne, eşine, sevgiline, yeni ilişkine sahip çık derim. Yani bu konuda uyarabilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da kocaman bir top var elinizde arkadaşlar. Yani bir top, bir sorumluluğu birine atmak, nasıl söyleyeyim, bir sorumluluğun altına girmemek. Yani bir hayır demeyi öğrenmektir. Yani birine o top elinizde duruyor böyle, ben artık bu yükün altına girmek istemiyorum ya da ben bu sırrı taşımak istemiyorum ya da ben seninle görüşmek istemiyorum. Yani o sorumluluğu, o topu birinin yani atıyorsun, onun o kişiye doğru atıyorsun. Bunu söyleyebilirim. Yani bir artık hayır demeyi öğreniyorsun. Yani o topu atmak birine ne halin varsa gör. Hayır, hayır, hayır demeyi öğreneceksin. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakalım. Evet sevgili dostlarım, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet bakın tam şurada duruyorsunuz. Gösterebilirim. Bakın elinizde de bir kılıç görüyor musunuz? Nasıl bir güç edineceksin? Sıkıntılardan sonra bir rahatlama, arkanda bir ay doğmuş. Büyük bir sıkıntıdan sonra bir rahatlamaya gireceksin arkadaşım. Gerçekten e, bu senin e, elindeki kılıcın senin gücündür. Bir konuda güçlü konuma geçeceksin ama o sıkıntılar arkandan bitiyor. Arkanda gülen bir yüz görüyorum. Bir ay görüyorum. Yani senin yüzünü güldürecek bir olay olacak. Mutlu edecek seni bir olay olacak arkadaşlar. Yani senin yüzün gülecek artık. Sevgili dostlarım, burada da arkasını dönmüş bir erkek var. Bakın, sorumluluklardan kaçan, ee, yani böyle cevap vermeyi sevmeyen, sizin konuşmalarınıza yani kavga etmeyi sevmeyen, cevap vermeyi sevmeyen, aslında tartışarak, konuşarak çözebileceğiniz olayları o kaçtığı için, konuşamadığınız için daha çok hırslandığınız, daha çok sinirlendiğiniz, böyle daha çok yardırdığınız bir erkek var arkadaşlar. Yani böyle hemen küstüm, hop arkasını dönüp gidebilecek bir yapıda insan. Hala bunun için emek veriyorsun, çaba veriyorsun. Ama bu etrafı bakın, bunun boşluk. Yani ben böyle boşluk olan insanlara sen çok seviyorsun, çok emek veriyorsun ama o boşluk olan insanlara genelde şunu söylerim. Yanında yöresinde bunun kimse yok ama bir de şunu söylerim. İlişkisine sahip çıkmayan, çabucak kavgalardan kaçan, e, konuşmayı, cevap vermeyi sevmeyen insan zaten benim için e, şu legoyu yapabiliyorum ona, vasıfsız eleman.
Bir insan sorumluysa sorumluluğunu almalı. Kavga edecekse de etmeli. Yani konuşacaksa da konuşmalı. Kaçmanın hiçbir anlamı yok. Arkasını dönüp gitmek. Yani e, bence bu şekilde arkasını dönüp gidiyorsa o döndüğü zaman bir düşünmenizi tavsiye ederim. Yani gerçekten sizi hak ediyor mu? Çünkü e, bir saha var. Bir sorumluluk sahası var. Yapması gereken bir şeyler var ama hop bir şey olursa hop sahanın dışına çıkıyor. Sen yine uğraşıyorsun uğraşıyorsun emek veriyorsun. Sanki hiçbir şey olmamış gibi geliyor. Oh dünya ne güzel ona. Yani e, bilmiyorum, bunun için çok üzülmenize değmez diyorum arkadaşlar. Ama tabii ki herkesin gönlü, sevgisi, bir şey diyemiyorum. Bazen kalp öne çıkar, akıl geri kalır. Hani onun için bir şey de diyemeyeceğim. Evet, burada e, uzun vadeli yapacağınız bir iş var arkadaşlar. Yani böyle planını, projesini yapmışsın ama hayata geçirmek için daha e, bir süren var. Ya maddiyatla ilgili ya bir yerde çalışıyorsun, e, bilmiyorum, ya da zaman, mekan, yer oluşmadı ama bu planı uzun vadedir düşünüyorsunuz ama bu da yine uzun vadeye yayılacak bir şey. Hemen parayı vereyim de alayım gibi bir şey değil arkadaşlar. Bir emek sarf edeceğiniz, belki gidip e, kurslarını göreceğiniz, e, belki hmm, ortak çalışmalar yapacağınız uzun vadeli bir plan. Ama bunun sonuçları e, gerçekten iyi olacak. Geleceğinize güvenle bakabileceksiniz. E, yani bu uzun vadeli, yap, vadeli yaptığınız planla ilgili. Herkesin bir planı vardır. Kimi işle ilgili, kimi e, ne bileyim ben bir arsa alayım, üstüne bir ev yapayım. Yani e, herkesin bir planı vardır arkadaşlar. Yani ama senin bu planın e, daha çok böyle meslek alanında düşündüğün bir plan gibi. Yani öyle görüyorum bunu. E, ama çok sezgilerine de güveniyorsun. Hani bu sezgilerin de sana yol gösterecek. Bazı konularda, bazı şeylerde inanılmaz iyimserliğini öne çıkarıyorsun. Bu da biraz seni alt aşağı ediyor. Yani iyi niyetin, iyimserliğin. Zaten bu işin de bu yüzden e, çok geri plana kalmış. Yani herkese yardım ederken kendini biraz unutmuşsun bu konuda diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bir para var arkadaşlar ama bu paranın biraz vadesi var. Bu parayı bekliyorsun. Yani bu paranın e, gelmesini bekliyorsun. E, bu para oluşmuş ama biraz gelmesi e, süre isteyen bir para bu. Ama e, inşallah bu para senin yani. Ama biraz süresi var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da e, bir yani bir devlet kapısından alacağınız bir haber sizi çok mutlu edecek. Yani bu devlet kapısından, genelde bayraklı kapı diyoruz ama bu devlet kapısından alacağınız haber e, seni çok mutlu edecek. Sanki bir, beklediğin bir haber ya da beklediğin bir insan e, kağıt kürek işleri uzamış ama bunların çözüleceğini ve bu bununla ilgili alacağın haberler seni gerçekten çok mutlu ediyor. Sevineceksin sevgili arkadaşım. Sıkıntıları da böyle hanenin dışına doğru itmişsin ama burada e, böyle ellerini açmış bir kadın var. Bu insan birine e, böyle inanılmaz kötü enerji gönderiyor. Şöyle beddua ediyor arkadaşlar. Bu kadının hakkını yemiş. E, ben her zaman derim beddua etmeyin. E, duanda bedduanda kabul oluyor. Çünkü çok canın yanmış senin. Çok canını yakmışlar. Ama senin etrafın böyle o kadar temiz ki onun için diyorum. Yani o kadar parlak ve temizsin ki o ellerini açmasın onun için diyorum ki etme yani, kötü enerji gönderme. Çünkü duanda bedduanda kabul oluyor. Belki de hak ediyor diyorsun. Onu bilemiyorum ama e, Allah'a havale edin diyorum. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.